İşte acaba söner mi falan filan. Yani hani en güzel okul evdir derler ya. Ya benim geleneklerim de yani bir yerde bir cenaze varken televizyonu kapatırsın, radyoyu kapatırsın. Esprinin dozajını yükseltmezsin. O matemi kurursun ya. Şimdi orada yangın var, sen orada tekne tatili yapıyorsun falan. Dedik ki bu bize uymaz. Ama dedim ben bölgeye gideceğim. Yani orada çünkü Türkiye'nin gördüğü uzun zamandan sonra en büyük yangınlardan bir tanesiydi. Ya büyük bir mücadele var. Yani işte bir yaşlı abla elinde bidonla su dökmeye çalışıyor. Öbürü başka bir şey yapıyor. İşte sosyal medyada bir hava aracı yok tartışmaları başladı. Ya ben de görüyorum yani sayısı tartışılabilir, eleştirilebilir ama hava araçları da sürekli çalışıyorlar. O dönemin Tarım Bakanı'nı aradım. Dedim ki ya ben uygun görürseniz hani içerik üretiyorum dijitale. Ya bir helikoptere bineyim. Buradaki mücadeleyi de göstereyim. Karadakini herkes çekebiliyor ama gökyüzünde bir mücadele olduğunu da anlatalım. Bana dedi ki ya kardeşim biz seninle mi uğraşacağız dedi. Yani biz dedi bir sürü burada mücadele var, bir sürü bakanlar var. Biz Adem Metan'ı helikoptere bindirmekle mi uğraşacağız dedi. Telefonu suratıma kapattı. Marmaris'te Marmaris Stadı'nın içerisinden helikopterler kalkıyor. Sabah saat 5.45-6 civarında. Bir akaryakıt istasyonundan 3 tane kahve aldım. Pilotların yanına gittim. O pilotların da genelde büyük bir çoğunluğu yabancı uyruklu olurlar. Helikopter pilotlarının. Onların yanında da bir tane Türk teknisyen olur. Yönlendirme, kuleyle irtibat sağlama vesaire. Yani gayret şansı açar. Şans gayreti sever derler ya.
Evet, evet. Kısmete hizmet etmek lazım.
Tesadüfen oradaki kişi de eskiden bir havayolu şirketinde çalışan, beni de daha önceden dinleyen bir eski pilotmuş. Dedim ki abicim ben sana sadece bir şey sormak istiyorum. Beni helikoptere almayabilirsin ama her gün sosyal medyada binlerce kişi size hakaret ve küfrediyor. Bırak bunu, biz mücadele edelim. Ya ama dedi izin yok ya, nasıl yapacağız? Dedim ki sana söz veriyorum. Hangi helikopterde olduğumu kimse bilmeyecek. Sadece alttan Bambi'yi çekeceğim. Suyu nasıl alıyorsun, nasıl bırakıyorsun? Bir de dışarıdan görüntüler alacağım. Tabii onu öyle bir deadline'e denk getirmem lazım ki beni helikopterden video yayınladığım anda hızlıca indirmemeliler ve videom gündem olmalı. Ben hemen helikopterden videolarımı hazırladım. Biz 6 çeyrek gibi kalkmıştık. Herhalde çarşamba günüydü. Helikopterin içerisinde o videoları montajladım.
Helikopterin içinde.
Tabii telefonla. 8'de dedim ki karadaki mücadele kadar gökyüzünde de mücadele var. İşte size görüntüler. Sonra ben helikopterden inemiyorum.
Ya.
<laughs> Tamam mı?
Aa, <laughs> hasbelkader bindi.
Pilotlar diyor ki bize talimat geldi, sen gidemezsin, aynı koğuşta yatacaksın. Abi dedim artık benim beynimin içi zonkluyor, beni indirin. Sonra diğer arkadaşlarımız da bindiler, meslektaşlarımız. O dönem süreci öyle bir hizmet ettik. Ya ben hep şuna bakıyorum. Mücadele sadece bizim baktığımız tarafta değil. Ya ben Los Angeles yangınlarına da gittim mesela. Akşam 6'dan sonra emin olun karada çalışan kimse yok. Türkiye'de binlerce orman kahramanı, Yeşil Vatan için çok büyük mücadeleler verdiler. Elbette ki eleştireceğimiz şeyler vardır, eleştiri olmalıdır da zaten. Yani sonuç olarak yürüründe giden şeyler eleştirildiğinde istikametini daha doğru şey yaparlar.
Ama karşıdan bakıp da eleştirmek değil yani bir şeyleri bilmek de gerekiyor eleştirmek için.
Ya ama o kültür Türkiye'de çok fazla yok yani. Mesela işte sonrasında Rusya-Ukrayna savaşına yine ilk giden isimlerden biriyiz.
Maalesef.
İsrail, Gazze, 7 Ekim süreçlerinde bölgeye gittik.
Korkmuyor musun hiç Adem?
Ya tabii ki korkuyoruz, insanız yani ama sonuç olarak bu mesleğin böyle bir durumu söz konusu. Yani sen yolda yürürken de bir kavgaya denk gelebilirsin. Orada da başına birçok şey gelebilir.
Tabii. Tabii.
Mesela cephe cepheye savaş benim şahit olduğum belki de dünyada son görebileceğimiz savaşlardan bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşıydı. Çünkü hem Rusya tarafı hem Ukrayna tarafı birbirine çok yakındı ve obüslerle atış yapılıyordu. Biz o atışların arasında kaldık mesela. Ama orada önemli olan şey şu. Hepimizin ülkemize karşı sorumluluğu var. Bir örnekle bunu açıklamak isterim. Şimdi Mısır'da darbe olduğunda New York Times bu darbeyi şöyle verdi. Orada bu darbeye sevinen birkaç yüz insan vardı ve onlar havai fişek patlattılar. New York Times bu darbeyi şöyle verdi. İşte Mısır'daki darbeyi vatandaşlar coşkuyla karşıladı. Ama Anadolu Ajansı da Mısır'da kanlı darbe diye bir manşet attı. Dolayısıyla editoryal duruş ülkenizle aynı perspektifte olmalı. Çünkü biz bu ülkede yaşıyoruz. Başka bir vatanımız yok. Rusya-Ukrayna sürecinde de şunu samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğum için çok gurur duydum. O öğrencilerin nasıl, hangi şartlarda trenlerle tahliye edildiğini, savaş bölgelerinden özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve Dışişleri Bakanlığı'nın o öğrencileri oradan nasıl çıkardığını, hangi zorluklarla çıkardıklarını, araçlarda herhangi bir onların canına bir şey olmasın diye plakaların değiştirildiğini, boyandığını, bütün bu süreçleri gördük ve hep bunları aktarmaya çalıştık elimizden geldiğince. Mesela bir bölgede sıcak savaş devam ediyordu. Dışişleri Bakanlığı o dönem, o süreçte böyle adeta böyle ince işçilik yaparak öğrenci arkadaşlarımızı çıkardı. Bunlar dışarıdan bakıldığında kolay şeyler değil. Ama içeride o mücadele yapan insanlar
Onu görüp yansıtmak çok önemli bir şey Adem.
çok çok önemli, çok kıymetli diye düşünüyorum yani.
Orada mıydı senin kafanı silah dayadılar?
Evet, oradaydı.
O hikaye biraz... <laughs> Tövbe yarabbim.
Ya orada...
<laughs> Gülmek istemiyorum ama biraz trajikomik yani. Onu ne olur anlatır mısın? Bir elinde çikolata, kafanda silah.
<laughs> Ya şimdi
Onu anlat, sonra o çikolatayı yedin mi diye <laughs> soracağım.
ben de şimdi gizli kan şekeri var. Dolayısıyla ben mesela Antarktika'ya gittiğimde de, İsrail'e gittiğimde de, Ağrı Dağı'na tırmandığımda da hep mutlaka benim çantamda çikolata olur. Onu dengelemem lazım. Biraz da psikolojik de bir durum. Şimdi yanımda Çetiner Çetin var. Birkaç arkadaşımız daha var. Biz bölgeye gittik. Şimdi gazetecilikte hep şöyle bir şey vardır. Yani ben gösterilmeyeni de göstereyim. Benim videolarım daha çok yayınlansın, etkileşim alayım şeyi vardır yani, tamam mı?
Tabii.
Bir de sonuçta bu mesleği böyle örüyorsun yani. Çetiner abi dedi ki ya yeni bir yer buldum. Şu anda Türkiye'den hiçbir gazeteciyi burayı bilmiyor. Biz de bu bölgeye gidiyoruz.
Neredesiniz o sırada? Kiev'de mi?
Ukrayna'da İrpin bölgesinde hareket ettik. Yani sıcak savaşın biraz daha kuzeydoğusuna doğru gidiyoruz biz.
Okey.
Fakat biz şöyle bir hata yapmışız. Biz Rusların, yani Rus menşeli bir mobil uygulamayı kullanıyoruz.
Navigasyon. Aa,
Navigasyonu kullanıyoruz. Biz nereyi yazsak bize Rusları çıkarıyor. Ama biz Ruslar olduğunu bilmiyoruz. Biz bir bölgeye gittik. Bölge nasıl biliyor musun? Böyle filmlerde olur ya, böyle biraz böyle sis vardır. Aradan bir köpek çıkar, bir uğulama yapar falan, böyle rüzgar eser.
Hmm.
Dedim ki arkadaşlar burası çok güvenli bir bölge değil bence. Terk edilmiş bir alan. Bizim buradan hızlıca uzaklaşmamız lazım dedim. Arabaya bindik. Hemen yan taraftan bir aracın bagajı açıldı. Orada bir asker silahı çıkardı ve bize doğrulttu. Yanında o zaman işte Taha Hüseyin var. Taha Hüseyin dedi ki abi kaç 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 kaç, biz o bölgeden uzaklaştık, bir 15-20 dakika gittik. Dedim ki abi durun Allah aşkına ben bir çikolata yiyeyim. Çantamda bagajda. Biz bir sokağa girdik. Tam çikolatayı açtım. Ağzıma götüreceğim. Tabii kafada falan miğfer ve soğuk bir hava. Sokağın başından bir tane jip böyle son sürat geldi, bir 10-15 metre fren yaptı. Bana doğru kayarak geliyor ve askerle biz göz gözeyiz. Benim bir elimde çikolata, bir elimi kaldırdım böyle kaldım. Getirdi silahı alnıma dayadı.
Ay.
Ukraynalı bir asker. Bizim bir Rus istihbaratı olduğumuzu düşünüyor. Keşif yaptığımızı düşünüyor. Belki orada bir drone uçurduğumuzu düşünüyor. Tabii o an hani bırak İngilizce konuşmayı, Türkçeyi de unutuyorsun. Yani alnına silah dayanmış.
Her şeyi unutursun sen.
Bizi duvara dayadı.
Çikolata ne oldu bu arada?
Çikolata da elimde bu arada. Yani çikolata elimde, şey duruyorum. O arada da ben hep muhalif gazeteci arkadaşlara da diyorum ki ya arkadaşlar bak burada Bayraktar inanılmaz bir hava estiriyor Türkiye'ye karşı. Herkes Bayraktar diyor. Yani bu checkpointlerden falan geçerken pasaportu gösteriyorsun. Bayraktar diyor, geçiyorsun falan. Onlar da inanmıyorlar yani. O arada aklıma o geldi. Ya şimdi böyle duruyoruz. Ben diyorum ki Selçuk Bayraktar diyorum. Adam tabii anlamıyor. Kendimi kurtarmaya çalışıyorum yani. Çetiner abi dedi ki ya sen ne diyorsun dedi. Oğlum dur bir dakika, asker Rus mu Ukraynalı mı bilmiyoruz. O arada o bize bağırıyor konuşmayın falan diyor. İşte aradan bir 20-25 dakika geçti. 5-6 asker daha geldi. Bizi çevirdiler, aradılar. Duvardayız. Yani bacaklarımızda falan şey bitmiş artık. Takatimiz kalmamış. Ve orada şöyle bir şey var. En ufak bir hata seni öldürür yani, affetmez.
Herhalde.
Ve artık gazeteciler savaş mahallerinde bir koz olarak da kullanılıyorlar. Yani seni öldürür der ki Ruslar öldürdü der.
Hmm.
Veya Rusya tarafındaysan öldürülürsün, Ukrayna öldürdü der. Ve işte siz de onlara karşı ülkenizi yani karşı tarafında olmasını arzu ederler.
Sonra tabii biz döndük. İşte pasaportlara baktılar vesaire. Ben orada Haluk Bayraktar'ı aradım.
Aradın.
Aradım.
Nasıl aradın?
Şey olduk ya artık adamlarla şey olduk falan.
Ha ha ha.
Ben Selçuk Bayraktar'la fotoğrafımı falan gösteriyorum. Adam bana sarılıyor falan böyle. Haluk Bayraktar dedim abi size bir can borçluyuz vallahi kurtulduk sayenizde falan. Çünkü o Bayraktar Rusya-Ukrayna savaşında gerçekten oradaki bakın devlet yönetimleri belirli pozisyonlar alabilirler. Diplomatik süreçlerle ilgili veya zaman zaman bu fikirlerini değiştirebilirler. Bu başka bir şeydir. Fakat dünyada ilk kez farklı milletlerin veya batılı ülkelerin insanları ilk kez bir araya gelerek para topladılar. Dediler ki biz Ukrayna'ya işte Bayraktar hediye edeceğiz. Bu çok önemli bir şey. Yani Ukrayna'daki vatandaşlar Türkiye'yi ve Bayraktar'ı çok sahiplenmiş durumdaydılar. Onu da biz o süreçte çok yaşadık yani. Giden birçok insan yaşadı bu arada yani.
Çikolatayı yedin mi?
Yedim. Sonra bırakır mıyım ya?
Ha hadi.
<laughs> Yedim ama yani.
<laughs> Hangi arada yedin? Yani bu hikayeyi dinlediğimde ay inanamıyorum dedim.
Yedim ama bana sor yani.
Yani bir elinde çikolata, alnında silah, ay Allah korusun falan.